Bildiğiniz gibi Senetre ve ben laboratuvarda günler geçirdik. Yaptıkları testin nasıl çalıştığını ve ne gördüklerini zaten biliyoruz. Virüsü bulmak için herhangi bir test yapmıyorlar. İddia edilen test sadece uzun bir faktör listesinden gelebilecek genetik materyal dizilerini araştırıyor. Yani eğer birisi bu genetik faktörlere sahipse, pozitif sonuç veriyor. Örneğin birisi pankreas kanserinden ya da başka bir kronik sorundan dolayı felç geçirerek ölüyorsa ve bu testi yaparlarsa ve bu genetik materyale sahip olduğu ortaya çıkarsa, o zaman ölümü C19'dan kaynaklanmıştır. Ve panik halindeki doktorlar düşünmezler, sadece harekete geçerler. Bu zaten nihai bir sonuçtur, laboratuvar testlerimiz. Ama daha fazlası var. Atladığım daha fazlası var çünkü çok fazla ve yine insani açıdan oldukça tartışmalı ve çünkü 2 aydan daha uzun bir süre önce bunun bir virüs olmadığından çok emindik. Bunun insan zihni, özellikle de tıp bilimi için çok mu fazla olduğunu ve bu bilgiyi vermenin ters etki yaratıp yaratmayacağını bilmiyorum.
Kim için olursa olsun tartışmalı olması önemli değil, yeter ki gerçek olsun.
Virüs diye bir şey yoktur fakat demek istediğim şu ki virüslerin kendileri size anlatıldığı gibi değildir. Virüs, hücrelerin doğal mekanizmalarının bir parçasıdır. İnsanlar başka faktörler yüzünden hastalanırlar. Size söyledikleri şekilde ortada virüs falan yok. Görünüşe göre bu yerçekimi gibi bir şey. Her şeyi tersinden anlıyorlar. Eğer virüs bulurlarsa, o zaman bu yüzden hastalanmışlardır. Virüsün, kişiyi en başta hasta eden şey olduğu için değil, hasta oldukları için orada olduğunu görmüyorlar. Virüs ya da virüsler hücreler arasındaki iletişim mekanizmalarının bir parçasıdır. Bir protein kapsülü içinde genetik materyal içerirler ve üstlerinde takip eden hücrelere bağlanan reseptörleri vardır. Hücreler, özellikle de ölmekte olan hücreler, diğer hücreleri çevrede yüksek toksisite olduğu konusunda uyarmak ve böylece hepsinin yaşamı koruma durumuna girmesini sağlamak için bunu üretir. Bu nedenle bu durumdaki bir kişi bu moda girer ve bu da vücuttaki tüm enerjiyi ortadan kaldırarak rahatsızlık yaratır. Dolayısıyla herhangi bir nedenle toksik bir sinyal alan bir hücre, insan biliminin virüs dediği şeyi salgılayarak alarmı tetikler. Böylece diğerlerini de alarma geçirir. Toksisite belirli bir aralıktan fazlaysa, birçok hücre virüs dedikleri şeyi salgılar, bu da iç toksisiteyi atmak veya ondan kurtulmak için hücresel bir mekanizmadır.
Diyelim ki grip olan bir kişi, çoğunlukla uzun süreli stresin neden olduğu bir enerji çöküşü nedeniyle bu hale gelir. Bu nedenle vücudu şoka girer ve diğer fırsatçı organizmalar zayıf bir bağışıklık sisteminden yararlanır. Yani daha önce vücutta denge halinde olan bakteri, stafilokok, kandida ve benzerlerini kastediyorum. Bu ekstra toksisite, insanların virüs olarak adlandırdığı bu hücresel dış maddenin atılmasına neden olur. Dediğim gibi bunun iki ana işlevi vardır. A. Diğer hücrelere uyarı vermek, ayrıca alarmın doğası hakkında genetik bilgi aktarmak. B. Hayatta kalmaya çalışmak için içeride biriken toksisiteyi dışarı atmaktır. Bir hücre toksisite durumuna girerse, örneğin bir kişinin boğaz hücresi uzun süre stres altında soğuk hava solumuşsa, boğazdaki bakteriler soğuğun uyarısı ve baskılanmış ya da zayıf bağışıklık sistemi nedeniyle dengelerini kaybederler. Ve boğazdaki hücreler, insanların grip virüsü dediği şeyi salgılamaya başlar. Bu sorunun nedeni değil, sonucudur, onlar bunu tersinden anlıyorlar. Şimdi başka bir şey daha gerçekleşiyor. Bir kişi çok fazla grip olduğunda, tüm mukoza zarları bu toksisiteyi salgılar, mukus bunun içindir, vücudun ihtiyaç duymadığı şeylerden kurtulmak için her türlü toksinden daha fazla toksin salgılar. Dolayısıyla bu salgılar öksürük ve hapşırıkla dışarı çıkar ve insanların virüs dediği ve bizim dışsal tip hücresel salgıları tercüme etmek olarak adlandırdığımız şeylerle doludur. Bu yüzden kötü bir şekilde virüs olarak adlandırılan bu salgılar havadadır ve başka bir kişinin mukoza zarlarına girer. Unutmayın, bunlar bir şeylerin yanlış gittiğine dair alarm sinyalleridir. Dolayısıyla bu egzogenler diğer kişinin biyolojisine girer ve diğer kişinin hücresel reseptörleri, bunu olduğu gibi yani bir alarm olarak yorumlar ve eğer o kişi de çok fazla stres altındaysa, bu zincirleme bir sinyali tetikleyerek o kişiyi de hasta eder. Ancak diğer kişi stres altında değilse ve sağlıklı bir bağışıklık sistemine sahipse, başka bir kişinin dış gen sinyali gelecek ve belki de bir grup hücreyi alarma geçirecektir. Ancak vücudu hızlı bir şekilde kendi yöntemiyle hiçbir şeyin yanlış olmadığını söyleyecek ve o kişi hastalanmayacaktır. İşte bu yüzden bazı insanlar grip olurken diğerleri olmazlar. Şunu da belirtmek gerekir ki, bir kişi çok fazla stres altındayken, büyük olasılıkla o kişi bu stres altında yalnız değildir, arkadaşları, ailesindeki ya da toplumdaki diğer insanlar da stres altındadır. Böylece daha zayıf olan kişi bu toksik maddeyi salgılamaya başlayacak ve yaydığı dışgen uyarı işaretleri nedeniyle tüm ailesiyle zincirleme bir reaksiyon başlatacaktır. Şimdi, söylediğim gibi sadece dışgen olan her bir virüs türü, sadece bir hücre sınıfına bağlanabilen ve diğerlerine bağlanamayan kesin bilgilere ve kesin reseptörlere sahiptir. Başka bir deyişle, bir türe ya da hatta bir vücuttaki belirli bir bölgeye ya da hücre grubuna özgüdür. Yani, bir kuşun tüylerinin filamentlerine ya da köklerine saldıran bir hastalığı varsa, bu dışgen sinyallerini salgılayacak ve bunlar havada olacak ve belki de bir insan bunu soluyacaktır.
Reseptörler insan hücrelerinin reseptörleriyle eşleşmez, bu nedenle birleşmez ve bilgisini iletmez. Ya da geçerse alıcı insan hücresi şöyle diyecektir. Bekle, benim tüylerim yok, bu alarm bilgisi saka kuşları ve kırlangıçlar içindir. Ve bilgiyi reddedecektir. Bu yüzden bir virüsün bir türe ya da diğerine özgü olduğu söylenir. Ancak türler, özellikle de genel olarak aynı aileden olanlar, evet hücre reseptörlerini paylaşırlar, bu yüzden bir insan hapşırırsa kediler gripten hastalanabilir. Çünkü kedi de olsa, dış gen reseptörleri uyumludur ve kedi stres altındaysa ya da uygun koşullardaysa, semptomları da tetikleyecektir. Şimdi bir laboratuvar kültüründe sağlıklı hücrelerden oluşan bir kültürünüz varsa ve bir virüs, kötü bir şekilde virüs olarak adlandırılır, verirseniz, bulduğu ilk hücreye bağlanacak ve bu hücre alarm verecek, daha fazla virüs, eksogen, salgılayacak ve insanların viral enfeksiyon olarak yanlış yorumladığı zincirleme bir reaksiyon başlatacaktır. Ve bir laboratuvar test tüpündeki bu istila dramatik olacaktır çünkü bu hücreler bir vücudun dışında oldukları için bir bağışıklık sistemi tarafından desteklenmezler. İnsanlar tüm bunlar karşısında daha bebek bezi kullanıyorlar. Evet, virüslere benzeyen ama virüs olmayan hücresel salgılar olduğunu söyleyen çok temel bazı çalışmalar buldum. Bunun ötesine geçmiyorlar. Yani herhangi bir virüs yok. Her şeyi bir kez daha tersine çevirmişler. Ama dahası da var. Wuhan'daki ya da her neredeyse oradaki bu insanlar, hastaların vücutlarında 5G tipi elektromanyetik radyasyon gibi başka şeylerden kaynaklanan büyük bir toksisite görüyorlardı. Bu yüzden insan araştırmalarını yaptılar ve virüs dedikleri şeyi buldular. Ve bunlar sadece yüksek çevresel toksisite nedeniyle hücreler arasında tetiklenen alarm sinyalleridir. Ve cahil doktorlar sebebin bu olduğunu söylediler. Bir virüs. Ve alarm verdiler. Hücresel eksogen salgılayan belirli proteinleri tespit etmek için çok basit bir test geliştirdiler ve eğer bir kişide bunlardan belirli bir sayıdan fazla varsa, o kişide zaten C19 var demektir. Ve tabii ki alarm veriyorlar, nüfusu kilitliyorlar, Çinliler öfkelenmeye başlıyor, nüfusları hayatta kalma modunda ve çok ama çok stres altında ve şaşırtıcı olmayan bir şekilde daha fazla eksogen salgılıyorlar, onlara test yapıyorlar ve sürpriz bir şekilde onlarda da C19 bulunuyor. Hapsedin onları. Sonra bu daha fazla insana geçer ve işte pandemi budur. İşte bu yüzden her zaman söylüyoruz, korkmayın.
Benim de söylemek istediğim buydu. Stres ve korku yaratarak daha fazla grip vakası üretiyorlar. Domino etkisi. İnsanlar onların eline düşüyor.
Evet. Aslında virüs, ne olduğu ya da alarmın neden oluştuğu hakkında bilgi veren bir alarm sinyalinden başka bir şey değildir. Dışsal bir şey değildir. Vücudun ve hücrelerin doğal bir sürecidir ve bağışıklık sisteminin kritik bir parçasıdır. Antiviral ilaçlar ya da aşılar bunu yapamazlar. Bu bir saçmalıktan başka bir şey değil. Ve bu alarm sinyali, eksogenin genetik materyalinin taşıdığı koşullar altında olmayan bir bireyi etkilemeyecektir. Ebola, örneğin, herkesin çok korktuğu şey. Kritik vitamin ve besin maddelerinin eksik olduğu sinyalini vermektedir. Özellikle C vitamini. Örneğin Afrika'daki bir nüfusla aynı sosyal ve ekonomik koşullarda olan insanlar arasında bu alarmı tetikler. Bu yüzden Ebola yüksek dozda C vitamini ile tedavi edilir. Ve Ebola, dünyanın farklı bir yerinde yaşayan ve sağlıklı olan bir kişiyle uyumsuz hale gelir. Bu basit bir açıklama gibi görünüyor. Ancak bu kadar basit ve açıktır. Her zaman olduğu gibi, yerçekiminde olduğu gibi, bunu da tersinden anlıyorlar. Virüsün mutasyona uğradığı söyleniyor, özellikle SARS ya da influenza gibi herhangi bir virüsün. Bu mutasyon sadece farklı insan bireyleri tarafından salgılandığı ve toksisite koşulları doğal olarak kişiden kişiye değiştiği için meydana geliyor. Böylece virüsün mutasyona uğradığı yanılsaması yaratılır. Birçok viral sürecin ve davranışlarının açıklığa kavuşturulması gerektiğinin farkındayım, ancak şu anda her şeyi yazarak veremem ve zaten bitirmek de imkansız olurdu. Ancak temelde bu ilkeye uymaktadır. Gözlemlenebilir herhangi bir varyasyon ve hatta çelişki, enfekte bir kişiye veya belirli bir enfekte insan grubuna farklı ve belirli faktörlere atfedilebilir. Her şeyi tanımlamak imkansızdır çünkü enfekte insan sayısı kadar mutasyona uğramış virüs vardır ve her insan her zaman sayısız virüs salgılar çünkü bu, hücrelerin birbirleriyle iletişim kurma yollarından biridir. Ayrıca iyi huylu virüsler olduğu da söylenir, bunlar hücrelerin kritik olmayan bilgileri aktarmak için salgıladıkları virüslerdir.
Bu bilgi inanılmaz Swaruu. Dünyasal olmadığı o kadar açık ki. Peki bir şeyi açıklığa kavuşturmak için bir sorun var. Virüsün işlevinin hücreler arasında alarm bilgisini iletmek olduğunu ve hiçbir şeyin nedeni olmadığını söylediniz. Ve diyelim ki bir kişi diğerinden bu hastalığı kaptığında, bunun nedeni bu eksogenin vücuda girmiş olması ve bu alarm bilgisini yeni kişiye aktarmasıdır. Ve eğer yeni kişinin savunması düşükse ve bu eksogeni solursa, bu onu da hasta edebilir. Ama siz içeri giren eksogen yüzünden hastalanmayacaksınız, değil mi? Bu sadece alarm bilgisini iletir. Kendi düşük savunmanız ve yanlış bilgi aktaran eksogen yüzünden mi hastalanacaksınız? Yanlış çünkü başka birinden geliyor.
Evet. Çünkü yukarıda da söylediğim gibi, eğer insanlara yakınsanız, örneğin bir topluluk içindeyseniz, diyelim ki 20 kişi ama 15 numara en zayıfıdır. İlk önce dış gen sinyalini salgılayacaktır. Sonra bu sinyal havada asılı kalacak ve 15. gibi zayıf olmayan diğer insanlar hastalık tarafından tetiklenecektir çünkü sinyal ya da virüs bunun içindir. Tam olarak vücudu çevreleyen hücreleri alarma geçirmek ve hazırlamak için vardır. Bu 20 kişiden oluşan kapalı bir topluluk mantıksal olarak aynı stresi aynı nedenle yaşadığından, 15'i gibi hastalanmak için zihinsel uyumluluğa veya zihinsel frekanslara sahip olacaklardır. Her zaman insanlar arasında bilgi aktarılır. İzole değilsiniz. Topluluklar enerjik ve biyolojik olarak birbirleriyle iletişim halindedir. İnsanlar iç içe geçmiştir. Ancak ilk hastalanacak ve zincirleme bir reaksiyon başlatacak olan en zayıf olan olacaktır. Örneğin, 15. kişi eksogen salgılamaya başlar. Zehirlilik alarmı verir, bir şeylerin yolunda gitmediğini. Sonra virüs havadan geçer ve 15. kişinin yanındaki 16. kişiye bulaşır. Bu kişide hala hiçbir belirti yoktur ama alarm verilmiştir. Virüs ilk hücreye bağlanır ve bu hücre onu deşifre eder. 16. kişinin hücresi şimdi şöyle diyecektir. Evet, bu bilgi doğru, zaten şüphelendiğim şey buydu ve 15. kişiden gelen ilkiyle neredeyse aynı olan virüsleri veya eksogenleri serbest bırakarak daha fazla alarm verecektir. Ancak bir kişi o topluluktan değilse ve sağlıklı bir bağışıklık sistemine sahipse, farklı koşullarla, yani 34 numaralı kişi 15 numaradan gelen sinyali alır. Ancak 34, birden 20'ye kadar olan insan topluluğundan olmadığı için, sinyal ilk hücrenin reseptörlerine girecek ve şöyle diyecektir. İlginç. Dikkat et, çevremizde tespit edilemeyen tehlikeli durumlar var. Ancak bu bilgi benim için hiç geçerli değil, çünkü C, E, A ve D vitaminlerinin olmadığını söylüyor ve bende bunlardan çok sayıda var. Ve 34. Kişinin hücresi daha fazla alarm vermeyecek ve o kişi hastalanmayacaktır. Hücreler aptal değildir. Çok komplekstirler ve mantık yürütürler.
İşte ben de bunu söylemek istemiştim. Oldukça büyük bir zekaya sahipler.
Evet. Bruce Lipton'un dediği gibi, siz bir kişi değilsiniz, siz bir insan topluluğusunuz ve topluluğunuzdaki her bir kişi sizin hücrelerinizden biridir. Benim de aylar önce söylediğim gibi, İnsanlar ve hayvanlar, bitkiler, dünyanın hücreleridir, birlikte birbirlerine bilgi aktarırlar ve kısaca gezegensel olan kolektif bir bilinç yaratırlar. Tıpkı sizin hücrelerinizin sizin ne olduğunuzu yaratması gibi.
Biz o topluluktan değiliz, o sinyaller bizimle uyumsuzdur. Ancak bizim Temmer ve Erra'dan gelen başka bir gezegen varlığının dış gen salgıları olduğumuz ve başka bir sistemin, dünyanın hücrelerini etkilemek için bilgi isterseniz virüsler verdiğimiz söylenebilir. Ve dediğim gibi, bir virüs ya da dış gen hücresel bir sinyalden başka bir şey değildir. İyi bir şey için olabilir, kötü bir şeyin alarmını vermek için olabilir, o hücre grubuna yeterince oksijen ulaşmadığını söylemek için olabilir. Dikkat ederseniz ya da kötü için demedim çünkü virüsler kötü amaçlı değildir. Onlar sadece bir organizmanın hücreleriyle bir grup organizma ve insan arasındaki haberleşme telgrafları ya da e-postalardır. Onlar habercilerdir ve sorun için haberciler suçlanmaktadır. İnsan bilimi tehlikeli derecede cahil.
Vay canına, ilginç. Tüm bunlar biliniyorsa, vatandaşları daha güçlü ve virüslerden daha az korkar hale getirebilir.
Daha önce de söylediğim gibi, insan bilimi hücrelerin virüslere benzeyen bir şey salgıladığını biliyor. Onlara göre bu farklı bir şey. Farklı değildir, sadece farklı sinyallerden gelirler ve farklı bir mesajları vardır. Ben en yakın karşılık olarak eksogen kelimesini kullanıyorum ama bu terimi gerçekten sevmiyorum. Ve bu kadar karşı akım olduğum için üzgünüm. Her zaman insan bilgisini tersine çeviriyorum. Ama evet, hiçbir şeyi yakalayamazsın, sadece uyumluysan ve uyumlu olmak korku ve stres sahibi olmak anlamına gelir. Daha önce de söylediğimiz gibi her şey zihindir. Ve C19U bulmak için yapılan testler aptalca, sadece eksogenin kabuğundaki proteinleri tespit ediyorlar. Ve herkes bunu salgılar. Yani eğer teste tabi tutulacaksanız ve mantıksal olarak stres altındaysanız, ezici bir çoğunlukla test pozitif çıkacaktır. Ve karantinaya.
Ve onları aşılamaya.
Aşılar inokülasyonlardır. Hepsi bağışıklık sistemlerine aşırı yükler. Onlara sadece vücudu çökertecek alarm bilgileri içeren son derece yıkıcı bir kimyasal çorba veriyorlar. Bu şu anlama geliyor. Bir kişi gider ve aşı olur, üçlü viral gibi aşılarla daha fazla. Bunlar vücuda sadece çoklu alarm sinyali veriyor. Romalılar sağdan saldırmaya geliyor, tabii Etrüskler de, soldan Fenikeliler iyi silahlanmış olarak geliyor, arkadan Apaçiler ve önden Moğollar geliyor, oh hayır, barbarlar da geliyor. Ve kızgın Galyalılar. Ve Siyular. Bir başka faktör, haberciler olan virüsler, diğer patojenik organizmalarda reaksiyonlara neden olan alarmları da tetikler. Başka bir deyişle, dış gen alarmı düşman tarafından da yakalanır. Böylece o stafilokok grubu şuna bak, bu vücut zayıf diyecektir, saldırın.
İşte bu yüzden doktorlar virüsün kişinin sisteminde olmayan bir hastalığa neden olduğunu söylüyor. Ama bir sürpriz. Gezegendeki tüm hastalıkların %99'u zaten her insanın içinde gizli ve denge halindedir. Aktive olmaları için sadece doğru işaretlere ve koşullara ihtiyacınız var. Şunu vurgulamalıyım ki insanlar bu konuda ilk adımlarını atıyorlar. Ancak çok gerideler. Bunu tüm virüslerle ilişkilendirmiyorlar. Bazılarının dış gen, bazılarının da virüs olduğunu düşünüyorlar. İnsanlar tarafından tanımlanan virüsler mevcut değildir. Şu anda olan her şey ya tamamen medyatik ya da rastlantısal. Biliyorum ama, ama, ama diyenler olacak. Söylediklerimde ısrarlıyım, biyoloji hakkında hala görmezden geldikleri çok şey var.
Teşekkürler Swaruu, İnsanlar AIDS virüsünün olmadığını anladığında bakalım neler olacak.
Michael.
Michael.